Merhabalar. Şimdi ben bundan sonra e, bu tarz videolar çekmek istiyorum. Maksadı da şöyle. E, bir arkadaş var YouTube'da. Benim de çok severek takip ettiğim. Aslında ediyordum. Artık etmek istemiyorum çünkü son e, birkaç videosunu izledim. Hakaret içeriyor. Hakaretler e, bu bahsedilen dizileri, filmleri izleyen insanlara olmuş. Şimdi bu insanlara hakaret etmeleri sebebiyle ben böyle video yapmaya karar verdim. Adam, son izlediğimi söyleyeyim. Yılmaz Erdoğan'ın yazdığı şahane bir senaryo, şahane oyunculuklar, şahane bir fikir, şahane bir yürüyüş olan bir diziye Allah belanızı versin diyerek girmiş lafa ve bunu mu izliyorsunuz lan siz diyerek girmiş lafa. Bu böyle olmaz kanka. O öyle olmaz. Nasıl olur biliyor musun? Sen çıkarsın, dersin ki agacım dizi, film, kitap gibidir. Bir kitabın, bir kitap hırsızlığı övüyor olabilir. Hırsızlık şöyle güzel bir şeydir, böyle güzel bir şeydir diye olabilir. Ama sen o kitabı okuyan adamı hepsini aynı kefeye koyamazsın. Neden biliyor musun? Bakış açıları var ya hepsinin. Biri okur der ki ana bak kitapta yazıyor hırsızlık iyi bir şeymiş. Öteki der ki ha, hırsızlar şu amaçla, şu güdüyle, bu heyecanla, bu motivasyonla hırsızlığı yapıyorlar. Demek ki bu tip duygulara karşı kendimi kontrol altına almalıyım. Diğeri de der ki ha, hırsızlar genel olarak bu yöntemi kullanıyorlarmış. O yüzden ben buna karşı tedbirli olayım der, sakınmaya başlar. Benim aklıma gelen ilk üçü. Ama sen bu kitabı okuyan herkes gerizekalıdır diyemezsin kardeş. O bir yapıttır, o bir eserdir. O eser üzerinde kim ne anlıyorsa anlar. Ama ne anlaması gerektiğini anlatmak senin gibi kendini otorite sanan insanların işi değildir. Ben de bir otorite değilim. Ama insanlara ne anlatılması gerektiğini, hani bak burada bunu anlatmışlar ama bunu böyle değerlendirmeyin. Sevgili toplumum, bunlar kötü şeyler. Bunların hayatları bak böyle. Kendi hayatında bir sentezle, bir anaçtır. Bak ne güzel dengele. Bak sen karınla, çoluğunla, çocuğunla oturmuş bunu izliyorsun. O adam orada onları vurduğu için karısı hapiste. Sallıyorum, kendi hapse girdi. Çoluğu çocuğu pavyona düştü. Bunu anlatmak maksadı diyor. Anlat insanlara. Ama puh Allah belanızı versin, siz bunu mu izliyorsunuz? İşte böyle yapıyorlar böyle. Deme aga. O hakka sahip değilsin. Ve bunu da insanlara ben kendi gücümün yettiğince, ulaşabildiğim insan sayısınca bunu insanlara anlatacağım.
Örneğin mafya dizilerinin çok olması, entrika dolu dizilerin çok olması, genç kızların zengin koca bulma heveslileri gibi gösterildiği diziler. Bunlar niye var? Komedi dizisi niye yok? Ki bizim şahane komedi yazarlarımız olmasına rağmen niye yok? Yapımcıların maksadı, amacı ne? Niye yapıyorlar böyle şeyleri? Bizim insanlarımız bunları niye izliyor? Gibi benim fikirlerim var ve çıkıp ben bunları anlatacağım. Bizde niye komedi dizisi yok? Ben bunu gittim, araştırdım. Senin gibi böyle dışarıdan bakarak değil, yapımcı abilerime, ustalarıma sordum. Dedim ki abi niye? Biz niye komedi dizisi yapmıyoruz? Ya Gülse Birsel gibi, Gupse Özay gibi, işte Gani Müjde gibi şahane yazarlarımız var. Yazsınlar hem de yönetsinler. Komedi oynayan mükemmel oyuncularımız var. Niye yapmıyoruz? Sadece niye sinemasını yapıyoruz? Dedi ki aga, biz yapımcılar olarak yaptığımız projelerden Türkiye yayınlarından para kazanmayı gözetmiyoruz. Dedi ki evet biz ticarethaneyiz. Ama Türkiye'de yaptığımız bir yapıt Türkiye'de yayınlandığında verdiğimiz parayı geri versin yeterli. Örneğin yirmi bölüm çektim, kırk milyon para harcadım. Kanal bana o kırk milyon lirayı geri ödesin, benim için kafi. E dedim hani para kazanma nerede? Dedi ki ben onları yurt dışına sattığımda kazanıyorum. Şimdi bunun iki tane ayağı var. Bir, topluma faydası ne diye sorgulamak lazım. Diğer tarafı da şu. Ülkeye döviz geliyor oğlum. Hatta hangi yıldı tam olarak hatırlamıyorum. Başka bir arkadaşım bundan bahsetmişti. O yılın bir şey ihracatıyla kıyaslamışlar. Bizim dizi filmlerin Türkiye'ye getirdiği para o sektörün getirdiğinin on katıymış. Ve bu ciddi bir sektördü. Yalan olmasın ya otomotiv ya e, araba parçası muhabbetiydi. Net emin değilim ama. Ondan daha fazla para getirmiş Türkiye'ye. Çok ciddi bir rakam. Bu çok işe yarar bir rakam. Memlekete faydalı. Ha der ki, de ki bu doğru liyakatli ellerle gayri safi milli hasılaya yansıyor mu? Onu bilmem. Beni ilgilendirmiyor. Bana ne yani onların paralarından. Bizim komedi filmlerimizin, bizim komedi unsurlarımızı oluşturan şeyler onları güldürmüyor. Onları güldürmediği için de onlar bunu satın almıyorlar. Yoksa bizim mesela benim çok sevdiğim komedi projeleri vardı. Murat Cemcir ve Ahmet Kural'ın oynadığı neydi o? Kardeş Payı vardı. İşler Güçler vardı bizim sektörü anlatan. Çok iyiydi yani. Gerçekten bizim sektörün içinden olduğu gayet bariz belliydi. Selçuk Aydemir yönetmişti ikisini de. Gülse Birsel var ya. Avrupa Yakası'nın, Yalan Dünya'nın hem yazarı hem oyuncusu. Efsaneydi. Çok güzeldi. Yapılabiliyor. Çok da güzel unsurlarımız var. Ama bize var. Yurt dışına satılmadığı için adamlar diyor ki ben buna para vermem kardeşim. Çok düşük bir bütçeyle çekeceğim ve bunu da kanal yayınlamayı kabul edecek. O yüzden ben o riske hiç girmem.
Ticaretin genel mantığı o ya. Riski minimuma indirip kazancı maksimuma çıkarmak. Bu yüzden komedi dizisi çekilmiyormuş. Haklılar değiller. Tartışılır. Üzerine konuşmak lazım. Hatta dur, klasik YouTuber'ların yaptığı şeyi yapıp yorumlarda fikirlerinizi alayım. Diğer taraftan mafya dizileri, diğer o entrikalı diziler, zengin ailelerin fakir ailelere karşı bir mücadelesi. Furyalar halinde devam ediyor zaten bu işler ama bunların bize olan etkisini anlatmak lazım. O yüzden buradan bahsedeyim. Mesela bu ülkede elinde ekmek bıçağı, kafasında börkle Diriliş Ertuğrul'u, Kuruluş Osman'ı izleyen tipler var. Ya da zengin bir adamla evlenen genç bir kızın hayatının nasıl güzelleştiği, sonrasında da ne biçim dertlerle uğraştığı ve bunlardan etkilenen insanlar var. Bunun sebebi nedir anlatmak lazım. Bir, senaristler hikayelerini yazarlarken izleyicilerle özdeşim kurduracak karakterler oluştururlar. Yani atıyorum bir zamanlar yayınlanmış, şimdi ismi değişip başka bir formatta devam eden bir mafya dizisi. Eniştesine höt dedi mi höttüren, zört dedi mi zörttüren bir adam var. Herkes önünde el pençe divan durulan ama bu adam aynı zamanda eve geldiği zaman karısının önünde de tamam hayatım falan filan, seni seviyorum, aşk adamı bilmem ne. Deli gibi izleniyor. Bunun sebebi ne biliyor musun? İnsanlar özdeşim kuruyorlar. Diyor ki ulan ben bu adam gibi olabilirdim ben. Enişteme höt dedim höttürürdüm vallahi. Söyleyecek olan içinden geçerdim. Ya da kadın izleyici, bu karakterden benim neyim eksik ki? Benim kocam da böyle olabilirdi. En azından kocama böyle lafımı geçirtebilirim deyip izleyenler var ve çok. Bu özdeşim kuruyorlar. Bu özdeşim kurmak onlarda neyi uyandırıyor? Mastrbasyon. Vallahi mastrbasyon. Bir çeşit. Diyor ki ulan be, ben böyle olabilirdim. Aynen ben, aynı ben. Aynı aynı. Ben olsam ben de aynı yaparım. Kendini mastürbe ediyor. Bunun tehlikeli boyutu ne biliyor musun? O anda hani akşam yattı uyudu geçti değil. Özellikle ahlak seviyemizin bu kadar düşmüş olduğu bir dönemde o entrikalı diziler, zengin koca bulmak için saçmalayan kadınlar, asgari ücretle geçinen, onunla yaşamaya çalışan sevgilisini biz niye buraya tatile gitmiyoruz? Biz niye Amsterdam'a gitmiyoruz? Biz niye Lüksemburg'a gitmiyoruz? Bak onun parmağında kafam kadar yüzük var. Sen niye bana şöyle bir evlenme teklif etmedin? Diyerek o zengin adamlardan birini bulup o zengin adamlar da onları kullanıp bir kenara atıyorlar. Ahlak seviyesi böylece aşağılara iniyor. Kendilerini teşhir etmeye başlıyorlar. E gir Instagram'a, bilmem, tamam ben burada yanlışım diyelim. Gir TikTok'a. O TikTok niye var zaten Allah'ta.
Bunun bir tane sebebi var. Burada normalleştirilmesi, toplumsal olarak normalleştirilmesi. İşte bizim insanımıza bunu anlatmamız lazım. Aga bunlar var ama bak zengin adamla evlendi diye o adamın zapturaptı altına girdi. Mahvoluyor bu kadın. Senin hayatın ne güzel. Bir birey olmayı öğren. Güçlü kadın olmayı öğren. Oku. Eğitim al. Kendi mesleğinde başarıya ulaş. Bunu anlatmaya çalışıyor sana. Diye bunu göster. Dizi eleştirisi sadece yıkıcı olmaz. Yapıcı da olmalı. Teşvik etmelisin. İzleyiciysen eğer, izleyici bir otorite olarak sayıyorsan kendini eğer, bunu anlatmalısın. Ben ortaokuldaydım. Deli Yürek diye bir dizi vardı. Kenan İmirzalıoğlu oynuyordu. İşte Miroğlu, Haydar İnna var ya o. O dizinin yayınlandığı dönemlerde Türkiye'de kimse S U V diye bugünlerde bilinen ama o zamanlar Jeep diye tabir ettiğimiz dört çeker büyük arabalar var ya, kimse onlara binmezdi. Herkes sedan araba olacak derdi ve hatta Ford Taunus'lar makam aracı sayılıyordu. Sedan araba iyiydi, ötekiler kötüydü. Arazi aracı diye geçiyordu onlar ve e, S U V araç niye binmiyorsun sorusu zaten sorulmazdı. Ona arap ne edeceğim lan ben daha böyle mi gidiyorum abi? Arkadaş bana ne deniyordu. Sonra Deli Yürek yayınlandı ve bizim e, Miroğlu Nissan Pathfinder marka bir araca bindi. O yıl başkasının yalancısıyım, araba yedi yüz bin satmış. Parası araba almaya yetmeyenler de paltosunu giydiler. Adamın boyu bir elli, palto bir yetmiş. Giydi, gezdi herif öyle. Hemen akabinde Kurtlar Vadisi diye bir furya çıktı. O zaten birçok şeyi değiştirdi. Toplumdaki herkesin derin devletle bağlantıları oldu. Satır araları okuyabilen adamlar çıktı piyasaya. Bu dizi hep gerçekleri anlatıyor. Ve kendini Polat Alemdar, Süleyman Çakır sananlar çıktı ortaya. Perşembe akşamları Kurtlar Vadisi yayınlanırdı. Çok ciddi izleyicisi vardı. Perşembe akşamları birçok fabrika çalışanlarına mesai, fazla mesai yaptırtamıyordu. Yok abi bu akşam Kurtlar Vadisi var, ben yok abi onu izleyeceğim deyip yok kalmıyordu. Gidiyordu. Yayınlanırken sokaklara çık, kimse yok. Olağanüstü hal ilan edilmiş, sokağa çıkma yasağı var, kimse çıkmıyor. Herkes evde. Kurtlar Vadisi. Pusu. Telefonlar onun müzikleri çalıyordu. Öyle özdeşim kuruluyordu. Öyle ben o deniyordu. Ve ertesi sabah Bursa'da Kıbrıs Şehitleri Caddesi vardır. İşte Santral Garaj diye biliyorduk eskiden. Şimdi Kent Meydanı, Kent Meydanı oldu. Kent Meydanı değil. Kent Meydanı oldu orası. Tren istasyonundan çıkarsın, sol tarafında böyle e, telefoncular falan vardı, dönerciler, telefoncular. Sağ tarafta işte bankalar vardı, işte yine böyle kasaplar, milyoncular falanlar filanlar vardı. Güzel bir cadde, trafiğe kapalı. İşte yürüyorsun gidiyorsun oradan öyle. Ben de oradan işe gidiyorum her sabah. E, trenden bir arkadaşla beraber indik. Cuma sabahı, dün akşam Kurtlar Vadisi yayınlanmış. Etrafıma şöyle bir baktığında gördüğün birçok kıyafet olabilir ama o günlerde olmuyordu.
Kombinler belli. Lacivert, çizgili takımlar, mavi dik yaka gömlekler. Herkesin kafa geride. Böyle. Konuşmalar da böyle. Kafa geriye basınca böyle konuşuyor. Bakışlar böyle. Şimdi benim normalde konuşma tonum Oktay Kaynarca'ya benzetiliyor. Hatta birçok yerde insanlara şaka yapmışlığımız da var telefonla. Arkadaşıma dedim ki aga bak ne yapacağım. Ne yapacağım lan dedi. Bak şimdi dün akşam Kurtlar Vadisi yayınlandı ya. Dedi ki evet. Bak şimdi. Can Polat kim lan bu yerden bitme karı? Diye bir bağırdım böyle. Ana. Bak sokakta on tane mi adam var? yirmi tane mi adam var o bahsettiğim caddede? Simitçi lan simitçi. Adam simit satıyor. Gayet de eğlenceli bir tip. Güzel bir adamsın. A T M'den para çekeni, telefoncunun önünde telefon bakanı, bilmem nesi falan. Herkesin dönüşü böyle oldu bak. Otomatik dönüyor böyle falan. Askere gittim. üç yüz kişi. Perşembe akşamı. Ben o zamanlar diziyi çok izlemiyordum. Yani çok dizi izlemiyordum aslında bakarsan o zamanlar. Biliyorum tabii ki var böyle bir şey ve herkes bunun e, aşığı olmuş, izliyor. Askerde bazen böyle şafak darlığı derler. Uyutmaz. Bir çıktım şöyle. Akşam on gibi yat içtiması falan alınmış. Kimse yok koğuşlarda. Dedim ki herhalde bir şey var. Arada sıra askerler toplanır, kola, çerez falan alır içerlerdi. İçerler derken kola falan içerler. Dedim ki herhalde birisi bir yerlere gitti. Benim de haberim yok. Gazinoya girdim. Işıkları yanıyor. Ama çıt yok. Dedim ki Allah Allah. Yat içtiması da oldu. Hani askerler olsa izin vermez. E terhis falan da yakında yok. Niye toplanmış ki lan bunlar dedim. Bir girdim aga gazinoya, askeri gazinoya. Ki gazino deyince biliyorsunuz zaten öyle e, çay, karton bardakta, işte kerane tatlısı, işte birkaç çeşit bisküvi falan öyle şeyler var. Yani gazino deyince kafanıza böyle Dilber evin barkın yok mu gelmesin. Çıt yok. Televizyon. Herkes önünde böyle oturuyor. Tesbih çıkartanlar falan ama kafada üç numara. Ayakta postal bağları yok. Nöbetten gelmiş adam elinde tüfek. Ne oluyor lan dedim içeri girince. Herkesin bana bir bakışı var. Gerilim müziği aldı. Dedim abi ben değil. Ne oluyor biliyor musun? Benim o gördüğüm tablonun adı neydi biliyor musunuz? Toplumsal mastürbasyondu işte. Kendini rahatlatıyor, bastırıyor. Ben böyleydim. Yalanlar söyleyenler çıkıyor. Neyse ya yapıyoruz işte bir işler karanlık falan. Biraz şey bilmesen de olur. Herkes orada o kafalara giriyor. Böyle insanlar türedi. Dizilerin, filmlerin bizdeki etkileri büyük. Ama bu tip dizilerin anlatmaya çalıştığı şey çok belli olmasa da benim umudum bu. Bak kardeşim, ben karanlık işler yapan bir adamım. Bu karanlık işleri yaptığım için evimde huzurum yok. Her an öldürülebilirim. Her an karım, çoluğum, çocuğum, kızım, sevgilim, sevdiğim zarar görebilir. Onlar her an acı çekebilirler.
Yapma demektir aslında. Bu adamların maksadı, ayelleri bu. O entrikalı kadınlardan bahsettik ya. İşte orada da o zengin adamla evlendiğin zaman başına gelebilecekler o. Kadınlara bunu anlatmamız lazım. Erkeklere bunu anlatmamız lazım. Keşke bu projeleri yapan arkadaşlar da bu mesajı verebilecek içeriklere dahil olsalar. Bunu söyleyelim. Beyefendi, bundan bahsedelim. Puh, sizin Allah belanızı versin demeyelim. Eyvallah. Bu kadar olsun.